Siz diyor Efendimiz düşüncesiz ve tedbirsiz olarak ateşe düşerken ben eteklerinizden yakalayıp ateşe düşmekten sizi kurtarmaya çalışıyorum. Size hadisleri anlatıyorum, Kur'an'ı anlatıyorum, İslam'ın güzel ahlakını. Gerek ki sizler ona uymayız lazım. Resulullah'ın yolundan gitmeyiz lazım ki Resulullah'ın yolundan gittiniz mi ateşe düşmeyen kelebekler gibi olursunuz. Ama yok Resulullah'tan yüz çevirdiniz mi, onun sünnetinden yüz çevirdiniz mi ne olur? Cehennem ateşine gidersiniz. Efendimiz öyle diyor. Kıyamet gününde mahşer yerinde bir topluluk benim Havz-ı Kevser'imin yanına gelmeye çalışır. Ben bakarım benim ümmetim. Abdest azaları belli, alınları belli. Simahum fi vucuhihim min etheri sucud. Secde eseri var belli. Gurrel muhaccelin, beyazlıklar var abdest belli. Ama ben bakarım ki diyor melekler bunları Havz-ı Kevser'ime yaklaştırmıyorlar. Sürükleyip cehenneme götürmek istiyorlar. Ya Rabbi sen bana vaat ettin. Bunlar benim ümmetim. Allahu Teala buyurur ya Muhammed bunlar senin ümmetinden değil. Niçin? Senden sonra bunlar gerisin geriye İslam dairesinin dışına çıktılar. Cahiliye adetlerine döndüler. Senin yolundan yüz çevirdiler. Senin sünnetinden yüz çevirdiler. Diyor ben de aynı Hazreti İsa'nın, Hazreti İbrahim'in dediği gibi derim. Ya Rabbi vallahi sen beni içlerinde bulundurduğun müddetçe ben bunlara şahidim. Sen beni aldıktan sonra ben onlara ne yaptığını bilmiyorum ya Rabbi. Eğer bunlara azap edersen senin kullarındır. Bağışlarsan da Erhamer Rahimin olan sensin. Diyor onları alırlar yüzüstü sürükleye sürükleye cehenneme götürür. Ahir zamanda bir topluluk gelecek. Ümmetin fesada gittiği zaman benim sünnetime sarılacak. Benim unutulmuş sünnetlerimi ihya etmeye gayret gösterecekler. İmanlarından taviz vermeyecekler. Öyle bir genç nesil ahir zamanda çıkacak ki bu zamanın evliyaları namazına dikkat eden, zikrine, Kur'an'ına, sohbetine, halal haramına gayret ve çaba gösteren, kalbi dergahlara, zikirlere, mescitlere bağlı gençler kıyamet gününde melekler, sahabeler onlara bardakla su vermek istediği zaman Efendimiz diyecek ki bunlara siz bardakla vermeyin, siz çekilin. Ben bunlara kendi elimle içireceğim. Orada bir dua var. Ya Rabbi Havz-ı Kevser'inden bizleri Resulünün elinden içenlerden eyle diye dua vardır. O gençlerden olmak lazım. Evet. Allahu Teala Resulullah'a itaatı kendine itaat saymış. Ne buyurmuş? Ati'ullaha ve ati'ur Rasul.